Evet arkadaşlar, şu an Mia Park'a geldik. Mina District arkada görüyorsunuz. Ve İslam Üniversitesi de, pardon, İslam Sanatlar Müzesi de şurada. Ee, şurada da West Bank'i görüyoruz. Arkada manzaralı bir yer. Şurada böyle e, ne deniyor bilmiyorum şuna. Böyle yuvarlak şeylerin içinde oturması tam iki yüz elli Katar riyalmiş saatli. İki tane içecek de seçebiliyorsunuz. Bu videoyu çekme sebebim de arkadaşlar şurası Galata Köprüsü gibi. Hani bir köprünün üzerinden gibi bir şeyden geçiyoruz burada. Normalde burada hep balıkçılar olur, sordum. Bizim orada kesin şu an buralarda balık tutuyorlardı. Deniz yani, bildiğin deniz, balık tut değil mi? Burada ama arkadaşlar adamlar gerek mi duymuyor bilmiyorum. Ee, öyle şey yok yani. Adamlar bomboş. Kimse hiçbir şey yapmıyor. Sakin bir ülke. Gelip en azından siz de balık tutun diyeceğim ama <laughs> azıcık saçma oluyor. Normalde buralar dolu vardı arkadaşlar. Bakın tertemiz deniz. Kaç tane balık eminim çıkardı bunun içinde. Neyse, yapacak bir şey yok. Bugün fazla çekim yapmadık. Nereye gideceğiz şimdi? Burada bir pazar varmış. Mia'nın pazarı varmış arkadaşlar. O kadar A V M falan gezdik, bir de pazarını görelim dedik. Bakalım buranın pazarı nasılmış. Orada da size azıcık fiyatları gösteririz. Göreceğiz bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böyle tuk tuk gibi bir şey bindik böyle Mia Park'ta. Arkadaşlar bu bedava. Koskoca alanı böyle ee, gezmenize illa gerek yok veya yorulduğunuzda böyle şöyle araçlara göstermiş olduğumuz binebilirsiniz. Sizi bedavaya götürüyorlar. Çok güzel bir hizmet. Şöyle çok büyük alan. Böyle normalde burada balon festivalleri olsun, ee, kervalar olsun, böyle sokak sanatları falan. Ee, güzel güzel şeyler burada. Bakın şu an burada gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, ne diyorlar buna? Uçuruyorlar. Uçurtma uçuruyorlar. Öyle. Geldiğiniz zaman buralara şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle. Şu an bir tane dayı iniyor şu an ailesiyle herhalde.
Geldik mi ki?
Öyle. Bence gelmedik. Mia Park. Ee, pazar şu arkada olması lazım. Bakalım bizi nereye götürüyor usta. Manzara süper ya arkadaşlar. Tam da sunset yakaladık. Öyle.
Bakalım pazarımız nasılmış.
Balonları şişirmişler, gördün mü?
Ha, trampolin falan ama bak balon şişirmişler şu an, evet. He, dolduğu için ablayı alamadı.
Pazar doldu mu <laughs> arkamız boş.
Arkamız boş da. Ama o demek ki birkaç kişi biniyorsa beş altı kişi.
Dönüşte şey yapar, pazara gidiyoruz. Biraz uzak diyor. Arkada görüyor musun? Arkada pazar. Hele şöyle yani.
Ha, bakın şu an pazara arkada arkadaşlar. Şu pazar şuralarda. Bakalım bizi oraya kadar getirecek mi? Çok merak ediyorum. Yol tıkandı. Here finish.
Karşılara
Ha, tamam. Daha bitmedi diyor. Boşuna inme diyor. Yürüme diyor. Böyle servis yok arkadaşlar. Biliyorsunuz başka yerde olsa indik şu zaten beş dakikada bizi yolla başka yerden yürü der. <laughs> Uçurtmaları görüyoruz. Şu müşteriyi bırak da bizi sonuna alır mısın diyor. O da alırım tabi ablam dedi. Öyle.
Şuraya çıksın.
Burayı gezmiştik zaten biliyorsunuz. İslam Sanat Müzesi.
Pazar ya uzakmış.
İlk günler. Yani şimdi buraya bir iki üç kilometre bu araçla geldik. Gayet doğal, hoş. Bakalım pazar alanında görmüş olacağız.
Oo, zamanında geldik.
Aynen zamanında. Sunset.
Ya ben ich weiß.
Sunset'te şimdi iki katıdır fiyatları biliyorsun.
Ich weiß das.
Sen yeter ki Hasan'a üç katı fiyat fazla olsun Katar'dayız diye. Pörleyeceğim beni illa. Anladım ben senin niyetini de. Öyle bakalım.
Tamam, inebiliriz aslında yani.
Tamam.
Okey.
Okay, thank you brother.
Dönecek, tamam.
Okay. Okay. Oh, thank you, thank you. Şimdi bu abimiz binecek.
<laughs>
Okay, thank you brother. Thank you. Öyle geldik arkadaşlar. Bakalım pazar alanına doğru ilerliyoruz. Fiyatları size orada gösteririz. Yarın da safari yapacağımız için safari ee, çölde. Arabistan'ın tam sınırında deniz var. Oraya gideceğiz.
Deniz körfezi.
Deniz körfezi mi ne deniyor orada bilmiyorum tam. Beyaz kum.
Ve çölün buluşması.
Denizle çölün buluşması. Evet, çok ilginç bir yer. Bakalım. Yarın size orayı da göstereceğiz.
Şuradan gidelim baştan.
Görüyorsunuz kocaman alanlar. Her yer pazar alanı. Fiyatlara bakalım nasılmış. Arkadaşlar şöyle puzzle var. beşmiş böyle. Bu Pokemon kart how much? Aa, iki tanesi beş diyor.
Ama orijinal mi? On.
Şöyle beş on civarlarında arkadaşlar. iki üç, bir iki üç euro civarlarında.
Ha, schau mal, Mini Uno.
O da beşmiş. bir buçuk euro.
Jojo var.
Öyle çok güzel şeyler var. Nasıl?
Ama bunda fake yok değil mi? Vardır.
He, bak tabi.
Burada değişik değişik aksesuarlar var arkadaşlar. Ayakkabılar, ayakkabılar. Adamlar bit pazarı gibi. Böyle kazaklar, mazaklar var. Bak on euroymuş, şöyle el örgüsü olması lazım herhalde. Bak try for kaç yazıyor şurada? Try for hundred diyor. üç tanesi yüz. Ne oluyor? yirmi beş euro. üç tane tişört yirmi beş euro. Burada abimiz şey satıyor. Afrika'dan gelmiş. Sepet mepet yapıyor, el yapımı. Bak küpeler falan on diyor. Tokalar on. üçe de var küpeler. Çocuklar için arkadaşlar daha çok. Burada ne satıyor böyle?
Yes.
Bak. Oo, bak bak ne diyor burada? Filipin'den ama gerçek. This is real, eh?
Yeah.
Real one?
Yeah, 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 yeah.
Real butterfly. Aa, bakın arkadaşlar.
Yeah.
Gerçek Filipin'den kelebekleri saat yapmışlar. Wow. How much this one?
This is uh three hundred for this one.
three hundred.
Yeah, my husband is the one who made it manually.
Aa. Bakın arkadaşlar, gerçek şeyden tabii ki ee, yazık da olabilir tabii ki.
Yeah. This is twenty-five. Yeah.
Ama bakın yirmi, yirmi beş.
This Yeah, this one.
Aa, küçükleri yirmi beşmiş.
And thirty-five.
thirty-five, otuz beş. Aa, nice.
Thank you.
Çok güzel. Ha, very nice.
Thank you so much.
Thank you. You make it self? Ah, okay, nice.
Yes. Yeah. That is a family business in the Philippines.
Family business. Wow. Nice, nice.
Yeah. We export them in other, yeah.
Ah, in other countries.
Yeah.
Ah, nice. Okay.
Thank you.
Thank you. Böyle arkadaşlar pazar alanı. Yemek satanlar da var. Değişik değişik tatlılar. Terlikler, şortlar, tişörtler. Bakın şurada kına yapıyor ablalarımız. Bakın on Katar riyal falan diyor böyle. Değişik değişik.
Ten real.
ten riyal. This mango ya.
Yeah,
Aa, bakın arkadaşlar mangoları böyle koymuşlar. Karpuzları, ananasları, narları falan. Everybody, everything is ten ya. Tamam, hepsi onmuş. This also sweets? Also ten?
yeah, yeah,
Aa, böyle tatlılar. Lokum ya.
yeah.
Lokum. Burada sütlaç arkadaşlar. on.
Omali, Batbusa, other, you know, this.
Aha.
Uh,
Osman Ali. This one or? Ha, bu Reyhane'ye benziyor arkadaşlar. Bakın tulumba yapmışlar böyle. It's also ten or five?
yeah, yeah, ten.
ten, okay. Okay. Oh, thank you. Ve arkadaşlar çok güzel içecek, yiyecekleri şey yapmışlar. Tatlıları falan. Bakın ayakkabı böyle koymuşlar. Hello.
How much one? eighty. Okay. eighty. Arkadaşlar seksen neredeyse otuz euro civarında olması lazım. Ayakkabılar otuz euro civarında. Jordan falan diyor. Almak isterseniz buraya gelip bunlardan şey yapabilirsiniz. Neredesin? Bak burada güzel sanatlar da var. Hello.
Hi.
How much one?
This one is one fifty.
One?
fifty.
One fifty.
Yeah, it's in the galvanized iron, G I.
Ha.
And we have some stainless steel products.
Ha.
Ayatul Kursi.
Also one fifty. Ayetel Kürsi bak.
Yeah.
Ayetel Kürsü'ymüş. yüz elli.
This one is one seventy.
Ha, one seventy.
Stain. This one is stainless steel.
Ha. Okay. And here?
That one is one eighty. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilahe illallah, yeah? one eighty. yüz seksen.
Yeah, we have the black color of this.
Oh, okay. Wow. Değişik değişik sanatları, saatleri falan arkadaşlar.
And this?
Böyle ablamız burada şey yapıyor.
And this one also one eighty. Bismillahirrahmanirrahim. You can hold it in the door side.
Bismillahirrahmanirrahim.
In door side.
We
Ha, door side.
Okay.
have the golden color of this.
Mhm. How much?
one ninety.
one ninety, okay.
Ha, one eighty. Ha, okay.
Hı,
Böyle bayağı güzelmiş. Okay, thank you. We walking and then we think thank you. Burada da tekrar şöyle tatlılar falan, yemekler, chicken falan satıyorlar. Arkadaşlar burada ülkenin yüzde onu Katarlı. Biz de bunu fark ettik. Geri kalanı Hindistan, Pakistan, Bangladeş, ee, evet, Filistin anahtarlıkları falan var.
Çok güzel.
Hello. From Palestine? Ah, okay. Bu abimiz Filistin'denmiş. Buradan Filistin'e özel şeyler de yapıyor böyle görüyorsunuz. Anahtarlıklar olsun, şeyler olsun. Evet. Çok da güzel. Very nice. How much one?
Which one?
Maybe this one?
thirty riyal.
thirty?
Thirty.
Ah, okay. otuzmuş.
Renkleri çok güzel. Baksana, das ist voll schön.
Aha.
This one handmade.
Handmade.
Handmade, okay.
Yeah, my wife make it.
Ah, very nice. Also thirty or?
No, no. This one all Palestine also. She made it. She made it in home.
Ah.
Ja, handmade bottle
Hı hı. Evet, evet, evet. Bak burada magnet falan da varmış. How, how much is a magnet?
thirty riyal.
thirty. Ha.
otuz değil mi?
Aha, otuz diyor. Evet arkadaşlar, burada da değişik değişik taşlar varmış. Natürel taşlar. Ee, uykuya iyi gelen, ee, sağlıklı olman için bütün pozitif enerjini sana veren, negatif enerjiyi çeken taşlar. Şöyle elliden yüze, iki yüz yirmi Katar riyala kadar tüm fiyatları burada mevcutmuş. Çok ilginç. İsterseniz böyle şeyler de alabilir misiniz yani? Öyle görmenizi istedim. Gayet güzel.
Evet arkadaşlar, bugün Katar'da son günümüz. Osman abiyle şöyle
Selamun Aleyküm.
güzel çölde tur yapacağız. Safari turu. Böyle özel bir araç kiraladık. Nasıl olacak, nasıl edecek göreceğiz bakalım. Orada Arabistan'ın sınırlarında bir deniz var. Beyaz Deniz diyorlar sanırsam. Oraya gideceğiz. Çok güzel diyorlar. İnsanların gidip ve oraya verdikleri notları okuduk. Kesinlikle gidilmesi gereken yermiş. Biz altı yüz elli e, Katar riyali verdik. E, bakalım dört saat sürüyor. Kısa tur. altı saatlik de varmış. Biz ama dört saat yeter dedik. Biz sadece orada e, denizi merak ediyoruz. Kumunu. E, tabii burada cipimizle de özel azıcık böyle driftleyecek. Bakalım. Osman Aga'ya emanetiz. Nasıl olacak göreceğiz yani. <laughs> Evet, Sea Lime Beach'e bir yirmi kilometre falan var sanırsam şu an. Bir yarım saatten beri yoldayız. Çöl yoluna doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk durağımız böyle. Bunları burada kullanabiliyormuşuz. Bakalım. Fiyatlarını soracağız. Sanırsam bu iki yüz falan. Şunlar da yüz elli falanmış küçükleri. Bakalım. İstersek bunlara binebiliriz. Şöyle sürüyorlar. Sürdükleri yerlerde şuralar yani. Evet arkadaşlar, şimdi çölde develerin oraya geldik. Küçük küçük poniler var, develer var. Görüyorsunuz. Burada binebiliyorsunuz, fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Ee, daha deminki yerde arkadaşlar fiyatları bayağı uçurmuşlar. Orada durmadık pek. Ama burada şu an daha fiyatları bilmiyorum. Burada isterseniz fotoğraf çekilebiliyorsunuz bunlara. Binebiliyorsunuz. Ee, kartallar da olması lazım. Baksana nasıl tutunuyorlar böyle.
Ja, das ist so ein
Bayağı bir zorlanıyorlar galiba. <laughs> Baksana. <laughs>
Arkada kalıyorsun, du hast das Gefühl, du fällst runter und die müssen das halten. Und die haben ja eine Buckel, ne? Das ist
Allah Allah.
İnerken nasıl çok değişik hayvanlar. Bak inerken, siehst du die Abdruckstellen hier?
Hı.
Toprak, die haben auch an der innere Beinseiten Abdruckstellen.
Evet bakın inerken böyle değişik bir şekilde iniyor gerçekten.
Das sieht so unglücklich aus. Obwohl tıraş etmişler, baksana.
Tıraş mı etmişler?
Oder? Altı sanki böyle biraz.
Abi çok komik gözüküyor arkadaşlar. Düşecekmiş gibi ben hiç hiç böyle şey yapmak istemiyorum yani. Şurada bir çocuk var çok tatlı. <laughs> Adam
Aa, düştü vallahi düşüyor.
Valla düşecekmiş gibi ya. How much riding brother? <laughs> fifty.
Dur
thirty. thirty. But for me not, eh? <laughs> It's baby, oh. Sen bebek misin? <laughs> Ay buna binmek otuzmuş ha. Thank you. Buna binmek otuzmuş. Kartal elimize tutabiliriz. Bir daha nerede kartal tutacağız değil mi? Bakalım. Ee, böyle kamel falan.
Okay.
Bunları şey yapabiliyorsunuz. One minute. Gelince bunları şey yapabiliriz. Evet arkadaşlar, develere binmedik. Azıcık baktık, ayakları falan yaralı. Ee, öyle sadece bir kartal tuttuk elimizde. Öyle fazla zarar vermeyelim dedik arkadaşlar. Öyle görüyorsunuz. Buraya gelirseniz, arzu ederseniz binebilirsiniz hayvanlara. Öyle yani. Şimdi biz daha çok Arabistan sınırındaki o beyaz beach, White Sand Beach'i merak ediyoruz. Oraya doğru ilerliyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, kemerleri bağladık.
Hello, हाँ जी, किधर हो भाई?
Sana tekrar ya. Ben el salladım.
हाँ बिल्कुल, ये एक आदिल की है और एक।
Üç araç ilerleyeceğiz. Daha emniyetli olsun diye herhalde telsizlerle şu an ee, iletişim halindeler.
आप कहाँ पर हो, किधर खड़े हो? नहीं, एंड जैसे एंट्री होती है ना कैमल में, जैसे एंट्री होती है अली की तरफ, पहली गाड़ी मेरी और आदिल की है।
Bakalım nasıl olacak safari turu. Vallahi koşturuyorlar şunları.
हाँ जी, वो देखो एक आगे गई, उसमें सद्दाम सब लगा, वो आदिल है, ये पीछे निशान में मैं।
<laughs> Böyle bir tane ekip şurada. Hepsi beraber ilerliyorlar. Biz şu an turumuza başladık arkadaşlar.
ये देखो हम लोग पीछे हमाम के पास आके खड़े हो गए, मैं और आदिल।
Hazır mısın?
Oh my God. Ne oluyor? <laughs> Oh! <laughs> Woo! Oh, nice. <laughs>
Arkadaş. Burada görüyorsunuz sandboard yapacaklar arkadaşlar. Böyle kayacaklar. <laughs> Oo. Evet arkadaşlar, son durağımıza geldik. Güneş batıyor gerçekten. Az kaldı. Birazdan akşam olacak burada. Şu karşıda dağlar var. Videodan belli oluyor mu bilmiyorum. Şurada azıcık gözüküyor. Orası Suudi Arabistan. Katar'ın en alt tarafındayız. South Side. Manzara bu. Müthiş. Beyaz kum. Buralar fazla tehlikeli değilmiş. O yüzden buraya insanları getiriyorlar. Ee, kırmızı beyaz kumlu olan yerleri de varmış. Öteki tarafı orada yılanlar falan oluyormuş. Ama buraya gönül rahatlığıyla güzel bir turla gelebilirsiniz. Dikkat edin. Fazla paranızı harcamayın. Herkes değişik fiyatlar söylüyor. Birkaç yere araştırın. En uygununu zaten bulursunuz. Öyle. Videoyu buradan güzel yerden bitiriyorum arkadaşlar. Katar iki bin yirmi üçün son gününden bu gece yılbaşı iki bin yirmi dörde geçeceğiz inşallah. Ee, güzel bir, daha güzel günler inşallah diliyorum. iki bin yirmi dört insanların, insanlığın daha az öldüğü, kesinlikle hiç kimsenin ölmediği, mazlumların, eee, zarar görmediği, ağlamadığı, yaralanmadığı bir yıl diliyorum. Sağlıklı, en öncelikle tabii ki bereketli bir yıl. Seviliyorsunuz. Uzun bir zaman olmuştu video çekmeyeli. İnşallah Katar'la şimdi bunu telafi etmiş oluruz. Benim için de iki bin yirmi üç çok değişik bir yıldı. Özel bir yıldı. Bu ara evlendik ettik. Allah'a şükür. Öyle arkadaşlar. Görüşme dileğiyle seviliyorsunuz. Katar'dan hepinize selamlar.
Yeni bir yıla başlayacağız Sefo. Yeni bir şeylere inanmanın zamanıdır.
Bu yıl da hayatta kaldım ya, o yeter bana.